Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında, zemheri ayazıydı, yaz güneşi koynunda, ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıram olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun.